Yattım bura. Yatır yatmaz o, hemen in. Ellerimi böyle bağladılar. Böyle. Ayaklarımı bağladılar. Yavrum etmeyin bana. Yavrum etmeyin bana. Edeceğiz. Paran nerede? Paran nerede? Ondan sonra üzerimden defoldular. Şurada benim acık paramla iki altınım vardı. Bunu alıyorlar. Bunu da. Ondan sonra bana iyi böyle ya, yankalayın size. Şöyle. Ellerim bağlı böyle. Şöyle ayaklarım da bağlı. Gözlerim kafam da bağlı. Şöyle. Şöyle. Şöyle ta ben burada ta o dışarı kapıya kadar çıktım. Böyle dayak öldüm. Oraya varasıya benim canım kesildi. Oradan ünledim komşulara. Şey, elmas elmas geldi. Aman fidan abam ne oldu? Evime girdiler, beni böyle ettiler dedi. Ne dediğimi bilemedim gayrı. Ambulans ne geldi, aldı gitti beni. Orada da haber, havanın şeyimi aldılar. Orada hani söylettiler böyle. Oradan doktora götürdüler oradan. He, böyle başım iş geldi benim ya. Vardı geldi oğlan da geçirdiler. Cam buradan kırdılar camı. Buralara yayılmış. Şunları filan hiç dikilir koymadılar. Yaydılar şöyle biricik. Allah'a buzdolabıma varasıya kadar ne varsa dağıttılar. Dağıtmışlar.
Bu camı mı kırdılar teyze?
Taşı camı.
Şimdi birini kırıyorlar camı. Kollarını sokmuşlar bayağı, birini açmışlar, birinden gayrı evi dağıtmışlar böyle. O yattığım yeri de dağıttılar, hiç koymadılar, burayı da dağıttılar, hiç koymadılar.
Olay günü Avrupa'da yatsı namazını kılıyordum. Bir telefon geldi komşulardan. Evimizi yarmışlar, annen baygın halde hastaneye kaldırdılar diye. Sanki dünyam başıma yıkıldı. Hemen internetten bilet aldım, ertesi gün atladım geldim. <clears throat> Evimde kamera yoktur. Bolvadin jandarmasına Allah razı olsun. Hiç kamera olmadığı halde, görgü şahidi olmadığı halde bu konuyu çözdü. Şimdi şu evim var ya, şu evimi yerinden kaldırıp gitselerdi vah demezdim. Anama bunu yapmasalardı. Sürüne sürüne şuraya iniyor. Komşulara iniyor, komşulardan gelen duymuyorlar tabii. Şuraya kadar yuvarlanıyor. Şu komşu odun almaya çıkmışmış. Sesini o duyuyor. Zaten anam bayılıyor ya. Zaten onlar emniyete veya hastane arabasına haber veriyorlar, götürüyorlar. Dışarıdan elektrik şemasını kesmişler. Burada karanlıkta annem böyle yuvarlana yuvarlana buradan buraya kadar çıkmış.
He. Yani işiniz gelsin. Allah.
Şimdi geleceğiz biraz.